on iki Punto'nun kıymetli izleyicileri, her pazar olduğu gibi on ikide Pazar programıyla ben ve iki değerli dostum, meslektaşım, sevgili Cem, sevgili Gökhan karşınızdayız. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bu haftaki konumuz tahmin ve takdir edeceğiniz üzere Suriye. Suriye'de neler oluyor? Büyük güçlerin, bölgesel aktörlerin konumu. Bu işten en azından şu an için, hani gelecekte ne olur bilinmez ama kimin kazançlı çıktığı, kimin kayıplı ayrıldığı. Evet Cem, senle başlayalım. Neler oluyor Suriye'de?
Valla e, Barış'cığım teşekkür ederim. Ben tabii bu konunun uzmanı değilim ama e, takip ettiğim kadarıyla bir de e, iktisadi açıdan e, bakabildiğim kadarıyla bir şeyler söylemek isterim. Şimdi her şeyden önce bu yaklaşık on beş seneye e, bulan bir süreçti ve e, hakikaten çok eziyetli bir süreç oldu. Birçok insanımız öldü, askerimiz öldü. Ee, Suriyeli vatandaşlar da perişan oldular. Hem öldüler hem e, göç etmek zorunda kaldılar. Bunun bir şekilde kapanması, bu konunun en azından bu aşamasının sona ermesi e, hakikaten önemli bir aşama. Bu iki bin yirmi dört yılı böyle anılacak herhalde. Suriye'de liderin e, e, kaçıp gitmesi diyelim artık, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Hatta bütün varlığını falan da önceden kaçırmış, sonra kendisi de gitmiş.
Aynen öyle. Moskova'ya sığındı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yeni bir aşamaya geliniyor. Ben burada kim karlı kim değil konusunda maalesef hiç kimseyi karlı görmüyorum. Çünkü parçalanmış bir yapı var. Herkes bir şey elde etmeye çalışıyor. Bir yerden bize de bir şey düşsün hesabı yapıyorlar. Fakat e, Orta Doğu biliyoruz ki üç bin yıllık bir mazisi var ve dinlerin çekişmeleriyle yoğrulmuş bir coğrafya. Bu coğrafyanın e, hala bir düzene girmediği de işte gözümüzün önünde. E, o yüzden ben bir maalesef olumlu bir gelecek görmüyorum. Ben şu, Türkiye açısından baktığımızda da hakikaten çok dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani Suriye eğer parçalanır ve birçok devletçikler veya işte federasyonlar vesaire bir sürü şeyler söyleniyor. Konfederasyonlar belki vesaire bir şeyler kurulup da orada böyle mozaik bir yapı ortaya çıkarsa zaten halklar o şekilde, ama bunların her biri de biz özerkiz, biz bağımsızız diye kendi bayraklarını açarsa o zaman hakikaten e, bu sefer gözlerini yukarı doğru, bize doğru dikip belki bir toprak taleplerinin de olması, zaten bunun olacağını biliyorduk.
Özellikle A B D ve İsrail desteğiyle
E, hep öyle geldi bugüne kadar da. Hatay'dan biliyoruz. Ta Atatürk zamanından Atatürk'ün iradesi ve özverisi olmasa orası şu anda bizim de değildi. Dolayısıyla dediğin gibi Atatürk, şeyin, Amerika'nın bu yaklaşımı, özellikle Trump'ın e, İsrail'in çok yanında bir tutum sergiliyor olması. Onun zamanında Kudüs e, başkent yapıldı biliyorsun.
Golan Tepelerindeki İsrail işgalini keza tanıdı.
Oraya da yerleştiler. Zaten yıllardır bunu şey yapıyorlardı. E, ben e, dolayısıyla bizim açımızdan çok riskli bir dönemin başladığını düşünüyorum. Bu arada şöyle bir e, öneride de bulunmak istiyorum e, bizi dinleyen e, seyircilerimize, izleyen seyircilerimize. E, David Pesik diye Amerikalı bir yazar var, e, Yahudi asıllı. E, bu yazarın iki bin elli diye bir kitabı var. E, iki bin dokuzlarda yazmış. E, aslında kitabın orijinali iki bin kırk sekiz, e, İsrail'in yüzüncü kuruluş yıl dönümüne denk geliyor.
Hı hı.
Onunla ilgili yazmış ama bu coğrafyayla özellikle Türkiye'den de çok enteresan bir şekilde bahsediyor. Hani e, şimdi söylemeyeyim, okuyucular merak edip okusun diye böyle söylüyorum.
Hı hı.
E, orada hakikaten e, Türkiye'de yayınlanması için iki bin elli demişler diye tahmin ediyorum ben ismine, kitabın ismine.
Hı hı.
Orada hakikaten e, o iki bin dokuz yılında öngörmüş Suriye'de bir savaş çıkacağını ve e, dengelerin çok e, değişeceğini. O kitabı bir okumalarını öneririm. Hakikaten çok enteresan şeyler söylüyor.
Çok teşekkürler katkın ve öneri için. Evet Gökhan, sen ne diyorsun? Suriye'yi neler bekliyor?
Şimdi do- sevgili dostlar hocam, tabii senin olduğun yerde bizim yani Orta Doğu'yla, Suriye'yle, orada ne, yani bunları söylememiz e, <laughs> çok yani bizim ayrı mesele.
Estağfurullah canım, estağfurullah. Hı hı. Estağfurullah canım, burada hoş bir pazar sohbeti bizimki. Hı hı.
Hani bildiklerimizi söyleyelim. Yoksa bunların, bu işin ustası sensin.
Hı hı.
Ee, bize yol gösterici olan sensin.
<laughs> Estağfurullah.
Senin yazdıklarını okuyarak biz de bu, bu bölgede nasıl bir pozisyon almamız gerektiği hakkında bir fikir sahibi oluyoruz.
Sağ ol. Hı hı.
Dolayısıyla gerek seninle olan konuşmalarımızdan, gerek diğer hocamla birlikte e, entelektüel ortamlarda olan tartışmalardan benim anladığım şu. Bu Suriye denen memleket aslında pek de bir yokmuş yani. Hani Suriye yokmuş da Irak var mıymış? Yani birisi yirmi günde gitti, birisi beş altı günde gitti. Yani bu Suriye'yi de görerek Irak'ı zaten biliyoruz. Irak'tan da bir dersler çıkarıyoruz. Yani bizim kendimize bir çeki düzen vermemiz lazım. Sistemimize bir çeki düzen vermemiz lazım. Türkiye elbette ki bu, bu, bu ülkeler gibi bir ülke değil ama
Tabii canım, kabili kıyas değil.
ama biz de başımıza gelenleri lütfen yani önümüze koyalım da bir bakalım yani.
Doğru.
Ee, üniversitede biliyorsunuz o zaman rektörlük seçimleri vardı.
Mevcut rektör oyların yüzde doksanını almış. Ne üdüğü belirsiz birisi otuz tane oy almış bir yerden şak rektör atandı. Ondan sonra kelepçeyi yedi. üç dört sene sonra rektörlüğü de bitmeden. Dolayısıyla oradan şuraya geleyim. Anladığım kadarıyla bizimkiler İsrail'le bir koordina, koordineli bir çalışmada yaptığını görüyorum. Ben bu şeylerin içinde, bu son on beş yirmi gündür yaşadığımız süreçte.
Hı hı.
E, Esad tabii Rusya'ya gitti. Rusya bu Ukrayna savaşı belli ki Rusya'nın iktisadi olarak belini kırdı.
Hem askeri ölçekte hem iktisadi hem de diplomatik ölçekte önceliği şu anda değil Suriye.
E ben o zaman bunu hep size söylüyordum.
Hı hı.
Tekrar söyleyeyim. Bana bu, bunu bir doktor arkadaşım anlattı ve konuyu kapatayım. Rusya'ya bir ameliyata gitmişler. Laparoskopiyle yapılıyormuş bu ameliyat Türkiye'de. Yani dışarıdan bir böyle hortum gibi bir şey sokuyorlar Türkiye'de.
Hı hı.
beş dakikalık bir operasyon. Hasta da akşamüstü evine gidiyormuş. Bu ameliyatın aynısını Rusya'da yapmışlar. Hastayı ikiye böldük diyor. Ameliyatı yaptık, tekrar birleştirdik diyor. Yani Rusya'da bir teknoloji yok. Son yirmi otuz yılda dünyada neler oldu neler. FaceTime'lar, iPhone, diğer maki şeyler, aygıtlar, işte
Ama tıbbi teknolojisi çok zayıf diyorsun.
tıp teknolojisi zayıf olanın diğer teknolojiler.
Hı hı.
Çünkü biz en çok teknolojide parayı nereye harcıyor insanlar? Sağlığa harcıyor.
Hı hı.
E sağlıkta bu teknolojisi olmayan, Türkiye'de olan, orada olmayan bir tek e gördük hava kuvvetleri uçakları düştü. Çoğu düştü uçaktan, o su dedikleri. E, dolayısıyla böyle olunca e, Ukrayna'da da takılınca İran'ın zaten durumu ortada.
Hı hı.
Başkanı düştü, düşürüldü. İşte canlı yayında diyelim Cumhurbaşkanı öldürüldü.
Cumhurbaşkanı. Hı hı.
Öldü, öldürüldü neyse. E, dolayısıyla bir de şunu da hemen söyleyeyim hocam. Bizim o bölgeden öğrencilerimiz de oluyor. Bakıyorum ya biraz böyle şark kurnazı gibi bunlar. O, o bölgelerden, bu İran tarafından gelen öğrencilerimiz. Hepsini şey yapmıyorum ama çok zorlanıyoruz bunlara master doktora yaparken. İşte yayınlarını falan ya sürekli kontrol etmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Acaba burada bir problem var mı? Bunlar bir acem oyunu yapmış mı diye.
Hı hı.
Yani şimdi İranlıların hepsini töhmet altına bırakmayayım ama ya böyle bir algı, ben yıllardır üniversitedeyim.
Hı hı.
Böyle bir algı gerçekten hani bunu yok diyemem yani. Onu açık söyleyeyim. Dolayısıyla Suriye'de ben Türkiye için eminim gelecekte çok daha iyi şeyler olacağını ümit ediyorum. Tabii Amerikan emperyalizmi dediğiniz, İngiltere dediğiniz bunların başka bir hesapları var.
Hı hı.
Ama Türkiye'nin buradan ben güçlü, yani hükümetten bağımsız devlet olarak güçlü çıkacağını düşünüyorum. Sadece endişem şu, o bölgede biliyorsunuz bizim hemen Hatay'ın aşağısında Vakıflı diye bize çok yakın Ermenilerin yaşadığı bölge var.
Hı hı.
Nusayrilerin yaşadığı bölgeler var. Bu Tartus, Martus deniz kenarında.
Hı hı. Lazkiye.
Lazkiye. Şimdi bunlar E, daha önceki videoları hepimiz hatırlıyoruz. Savaş iki bin on birde on ikide başladığında. Yani böyle şu anda görüyorum ki e, emperyal devletler bu konuda hassas.
Hı hı.
Yani bu oradaki şeyler, e, bu silahlı gruplar diyelim, henüz bunlara saldırmadılar. Saldırırlar mı? Şu anda bir yerden talimat ya kestirilmez.
Yarın ne olacak kestirilmez oralarda.
Çünkü yani ben şunu söyleyeyim. Bizde de Alevi arkadaşlar var, Sünni arkadaşlar var. Bizde bunlar öncelik değil. Bizi Cumhuriyet maşallah çok güzel yetiştirmiş, çok güzel eğitmiş. Biz yurttaşlık temelinde bir araya gelmişiz. Böyle yok mezhepsel temelde bilmem ne temelinde değil.
Tabii.
Biz arkadaşlarımızı bilmeyiz. Ocu bucu şucu.
Tabii.
Karışmışız hepimiz birbirimize. Çok da iyi olmuş. Dolayısıyla ama orada öyle değil. Hala
Feodal aidiyetler kuvvetli.
dolayısıyla öyle bir risk görüyorum. Öyle bir risk olursa Türkiye'nin oraya tekrar müdahale etmesi gerekebilir. Bir, iki, oradaki insanları tekrar Türkiye'ye korunaklı bölgeye alması gerekebilir. Yeni bir bir milyonluk, iki milyonluk göç diyebiliriz.
Hı hı.
Çok fazla uzatmayayım. Kritik bir, zor bir süreç ama ben Türkiye'nin yani bunun hakkından geleceğini düşünüyorum.
Doğru.
Eğer Sayın Hocamız Ahmet Davutoğlu'nu tekrar horona almazsalar, <laughs> alırsalar kendileri bilirler.
Çok teşekkürler. Bak bu son dediğin çok güzel bağladı programı.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, on iki punto'nun kıymetli takipçileri, on ikide Pazar'da üçümüz beraberdik. Bizi takip etmeye devam edin lütfen. Haftaya bir başka gündemle, bir başka konuyla birlikte olacağız. Kalın sağlıcakla.